Aleykümselam, hoş geldiniz. Hanginiz ilk? Bir dakika bekleyin. Lükü, lükü diyorum ya. Şu bloklardan falan açacağım şimdi. Bizim çocuklar nerede? Aydel hoş geldin. Dur size ektim ya. Oyundaki isminiz de sizin. Private'e ekleyeyim size. Sağ ol Kerem, sen nasılsın, iyi misin? Event olacak ya şimdi, yanıma e, arkadaşlar getireceğim. Yani şu an üç kişi kesin. Yani soru da olacak. Abi erkekler olur. Tamam, eklerim. Dur birinci kişi şey yapayım. Bizde kimdi ya? Ee, galiba buydu. Na, na. Dur şimdi onu ekleyeyim. Server ekliyorum da arkadaşı. Edgeward kim ya?
Şimdi blok çekilişi yapacağım. Açacağım onları, içinden çıkanları ödül olarak vereceğim herkese. <coughs> Son kişi kimdi ya? Thanos nerede? Thanos burada mı? Şimdi blok açıyorum. Bloklardan çıkanları herkese veriyorum. Bir dakika bekleyin. Efendim Tunis. Bu açıyorum bir dakika. Bu arada Ro- Robux yedi gün sürüyor arkadaşlar. Birinci Lucky Block'u açıyorum. <coughs> Aleykümselam, hoş geldin kardeşim. Bu ne oğlum ya? Neyse. İkinci takoyu açıyorum.
Burayı da açayım. Hadi lan dünkü gibi güzel Los kombinasyon gelse var ya. Ne? Oğlum adamın şeyini sildim yanlışlıkla ya. Neyse. Abi bir tane açayım. Aydel Ozan. Senin ismin ne ki? Hangi kullanıcı adın ne? Ozan gel aç. Aleykümselam, hoş geldin Apus. Aydel'in kullanıcı adı ne? Blok açmak. Aa tamam. Tamam dur. Yunus'muş. İsmi Yunus. Bekle şimdi. Sunucuyu açtım lan, gelin. Ama bak kimse birbirinden bir şey çalmasın. Eğer çalanı görürsem direkt banlarım bak. Bak. Gelin herkes birer tane açtıracağım. Bu kim lan? Sen kimsin? Eltaş kim? Ha tamam, abone. Şu açtığım Brainrot'ları al. Beleş saldırın. Aleykümselam, gelin. Alabilirsiniz. O sekret var lan. Arkadaşım kim? Oğlum bok gibi çıktı ya. Bunlar ne lan? Evet. Evet. Ya hak.
Oğlum. Hadi ya. Kırma beni. Dur yerimi açayım da yanlışlıkla kapattım. <clears throat> Hepsi beleş. Al al al. Takas var ne var? İki mouse. Kaç mı? Bak kimse birbirinden bir şey çalmasın. Aleykümselam, bir dakika. Herkes yerine kapatsın. Bak bugün de birisi yazmış. Dedi senin abonelerinden birisi benden bir şey çaldı falan. Ya niye birimizden bir şey çalıyoruz ki ben anlamıyorum. Kocayı. Harbi kocayı lan, tipe bak. Ne yapıyor lan bu? Bakayım bizim Zoho.
Sami o zaman çekiliş düzenleyeceğim. Şu an event için üç kişi garantili var zaten. Bir kişi daha alacağım event için. Başkası yok. Bizim şeyde ne var? Bakayım. Pantito. Bunur'da ne var? Yok. Bu kim? Oğlum bak geliyorsunuz, yerinizi kapatın bak, adamlar çalacak ha. Çocuk sen kimsin? Yerini kapat. Lost no my hotspot çalarlar bak. Sami yerini kapat. Yerini kapat, yerini kapat. Abi nasıl bir şey olur? Birini, birisi bir şey çalacak, göreceksin sonra. Trade şu an yapamam. Yarın. Heh Thanos. Ya Thanos sen neredesin? Seni sunucuya ekleyeceğim de oyuncu ismin ne? Sen bana bana onu söyle. Event'te seni ekleyeyim. Nasıl satayım yazma özürlüsü oğlum. Ulaş. Bakayım. Yok. Bırt. Heh Thanos sen misin? Kamil. Tamam. Seni ekleyeceğim Kamil. Tamam. Ben Kamil. Ee, Karkiyan sonra bir kişi daha var. Yok hatta pardon iki kişi. Tamam iki kişi çekiliş yapacağım. Private sonra event yapacağız bugün. Tamam mı? O Nova Digger kim lan? Tanımıyorum onu.
Nereye gitti lan o? Bu değil. Oğlum Sami kapat yerini ya. Çarkta şu an birisini eklemedim. Birazdan yapacağım. Abi tamam. Tamam Thanos. Seni ekleyeceğim. E şu an herkese açık yaptım. Evet abi eklersin tamam. Hadi gidelim, sorun yok lütfen. Lan tamam lan Sami, seni de alıyorum Allah. Vicdanımı sızlat. Tamam son bir kişi bir kişi daha alacağım event için. Dur lan bakayım. Ben, Kamil, e, Harkiyan, bir de Sami dört kişi olduk gerçi ama. Ya ben video çekeceğim de video atacağım. Ama şimdi yayın yaptığım için tekrardan ekran kaydı alamıyorum. Yani ya- ben yapamıyorum artık. Başka bir şey yapabiliyorlarsa bilmiyorum. Oğlum al. Oğlum alın dedim ya, bedava, bedava hadi.
Spoken Funky'ye ne verirsin? Kaç mı? seksen milyon. He, seksen milyon biraz az ama. Bak birbirinize trade yapıyorsunuz tamam, sonra dolandırıyorsunuz, sonra bana yazıyorsunuz. Adam benim base'imi koymuş. Bu kim? Ha, neyse. Bisiklet bende var ya. Boho bisiklet almıyorum. Bisiklet bende çok var. Ama o senin bahsettiğin şeyi alırım. Neydi lan o? İsmi ne? Ee, Spoken Pumpkin mi ne? Onu alırım. Robux karşılığında veriyorsan alabilirim. Abi eski alır mısın? O ne lan? Oğlum tamam sonra üç. Ya bak Sami. Ha, aferin yerini kapatmışsın. Kaç mı? Gözükmüyor da. iki yüz M falan vardır herhalde bu ya. Bir kişilik yer kaldı ha, kaptı. Bak elimde kaç tane pet kaldı? Bakayım. Onunu satayım. Ne ara bitirdiniz lan? Oğlum iki tane bıraksaydınız bazı almayanlar vardı. Neyse. Oğlum yamyamsınız lan oğlum, nasıl bir şeysiniz lan? Esok Sekolah kaç mı?
Tek bir şey söyle. Oğlum trade yapmayın bak. Bunlardan buldunuz lan onu. Ortadan geçti galiba. Neyse şuradan çarkı döndürelim. Richie. O yine yerin kapalı dursun da. Bakayım. Yukarıda ne var lan? Rainbow'lu bir şey var. Ha. Yaparız. O basit. Ama bende dijital vardı. Onu birisine verdim ya. Sohbet filtresi şu anda sorunlar yaşıyor. Ne alaka lan? Bugün event radyasyonlu bir event var da orada geçiyor mudur acaba? Güzel bir şeyse alırım, çekilişe koyarım ama kötüyse almam. Abi bana server lazım. Ama çekiliş yaptım ama bak şansına çıkmadı. Ama yedi yüz abone olduğumuzda on kişiye private server hediye ediyorum. Haberiniz olsun bak. yedi yüz az kaldık, hadi. Yapalım şu iş bitsin. Tamam, kardeşini de alırım tabii ki. Abi S seksen trade yapar mısın? Şu an trade yapamam çünkü ee, oğlum ne oluyor lan? Base'im boş yan hesabımda.
Yusuf, onun için yedi yüz abone olmamı bekle. Az kaldı zaten. Bakayım kaç abone şu an. Bırt. Daha varmış lan. iki yüz yirmi abone kalmış. Bir şey olmaz. Yarın da kaç kalır? Ee, yüz seksen civarı kalır. Bugün ben bir kırk abone falan toplarım herhalde. Toplarız herhalde. Bence toplarız. Yarın da bir kırk, öbür gün de bir kırk. Oldu bitti. üç günde on kişiye bir Kokofant için kavga şov haberde. <laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Kokofanto nerede? Bana verin. O Ying Trippo Troppo. Kimse alamaz. Alo. Ee, ben bir dakika, saat dokuz. Saat on gibi falan gelirim, tamam mı? Şimdi kapatacağım canlı yayını. Bir telefon konuşmam var. Saat on buçuk gibi, hatta on buçuk gibi falan gelirim. Ee, abi abone olun dört yüz yüz B'lik mobil mi var oğlum ya? Kafayı mı yedin sen? Telefonum çalıyor. Neyse hadi. Dikkat edin kendinize. Öpüldünüz. Saat on buçukta görüşürüz.